Hoş geldiniz. Şimdi bu bir ikinci dünya tutorial'ı. Nasıl oluyor? Siz eğer buraya geldiyseniz her şeyi biliyorsunuzdur zaten. Ben burada birinci dünyayı anlatmayacağım. Direkt olarak burada neler yapabileceğinizi anlatacağım. Mesela örnek olarak buradaki görevler, nasıl kasılabileceğiniz, ne yapabileceğiniz falan. Onları tamamen gözden geçireceğim bir. İlk öncelikle ikinci dünyanın fast travel'ı burada. Buraya geldiğinizde E tuşu çıkıyor. Şöyle direkt olarak göstereyim. E'ye bastım ben buraya. Tıklamak değil bu arada. E'ye basarak da gidebilirsiniz. Buraya geldiniz. Burası direkt olarak Ruined Cave olarak geçiyor. Buraya girip de kasılabilirsiniz ama tabii daha buraya kadar gelmedik. İşte, işte burada Fast Travel'dan atlayıp gelebilirsiniz. Burası orası. Bu arada eğer peri falan bilmiyorsanız ben şimdi bir tane video koyacağım. Burada nasıl peri atacağınızı gösteriyor. Videoyu gördünüz de şimdi. Şimdi geldik buraya. İkinci dünyanın hemen girişinde Greedy J diye birisi var burada. Buraya bastınız. Burada ore satma bölgesi bulunuyor. Mesela buraya üç tane ore şeyi koydum. Ee, ne oldu? Az para verecek muhtemelen bana. Sizden burayı satmayın. Ben önermiyorum pek fazla burayı. Bak bunlar güzel veriyor, bak şimdi izle. Bak ben bunları koydum. Hop hop şöyle koyuyorum. Bekle bekle. Portal koydum yanlışlıkla. Sıkıntı yok. Koydum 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 koydum. Şimdi bunlar ya, hem envanter boş oluyor birazcık, ben ondan dolayı koyuyorum, yoksa koymam. Koydum. on bin para verdi ama neden verdi? Essence'lerden verdi. Essence'ler deli dehşet para veriyor. Yanlış bir şey satmadım değil mi? Böyle emin olayım. Tamam, her şeyim yerinde, hiç sıkıntı yok. Doğru bir şey satmışım. Essence'ler çok biriktiği zaman, eğer böyle harbiden leveliniz falan bittiyse, gerekli eşyayı aldıysanız falan, pickaxe aldıysanız, her şeyi aldıysanız basabilirsiniz artık essence'leri. Kullanmanıza pek fazla gerek yok. Şimdi burada kazmacımız var. Siz geldiğiniz zaman dediğim gibi o kazma elinizde olacak. Birinci dünyaya geri dönün. yüz dolarlık kazma alın. Sizde o bulunsun. Birazcık kasıldıktan sonra, yukarı gidip kasıldıktan sonra üç bin dolara falan para gelecek muhtemelen size görevlerden. Kazmanız geliyorsunuz, bunu satıyorsunuz. E, üç bin dolara falan. Bunu alıyorsunuz. Cobalt Pickaxe sizin burada başlangıç kazmanız. Bayağı işinize yarayacak bu arada bu. Çok güzel bir şey. Buradan toplayın yukarı çıkabilirsiniz ama daha değil tabii ki de. Şimdi bakın etrafta gezinin, buraya bakın, şu ko-, sokağa falan bakın neler var. Üstünde hiç soru işaretli bunun gibi bir N P C var mı? Bunlar var mesela, bak bende bu tik. Ben çünkü bunu bitirdim. Var mı bakın. Neler var inceleyeyim bir. Enhancer bu arada ne bu Enhan-, Enhancer? <laughs> Konuşamadım. Öyle okunuyor galiba, ben de bilmiyorum. Buradan yaptığınızda forge, forge'ladığınız şeyleri buraya geliyorsunuz. Mesela ben zırh yapmıştım. Buraya bastım. Gördüğünüz gibi Enhance var. Bir deneyeyim hatta isterseniz de.
Para gidiyor ya. Olmadı lan, satmıştın değil mi? Doğru, pardon. Ya, olay olmadı ama sizde olur muhtemelen, siz esence'leri satmazsanız falan. Geldim buraya. Burada da yaptığınız, forge'ladığınız şeyleri böyle çapraz şekilde zaten birleştirmişler, hemen karşısında duruyor. Burada rün basabiliyorsunuz. Bak canavarlardan çıkan rünleri buraya girip basabiliyorsunuz. Çok güzel şeyler bunlar da. Mesela ben şimdi basayım bir tane. Berserker kötü bak. Bunların açıklamaları oluyor. Bak ne veriyor bana? Boost physical damage and movement speed by yüzde yirmi diyor. beş saniyeliğine diyor. elli bir sekinde cooldown'u var mesela. Değişiyor mesela bak. Hepsini değişiyor gördüğünüz gibi. Hepsinin değişik bir tane pasif var. Bu şansa denk geliyor. Mesela ben bunu basarım muhtemelen. Yani bu güzelmiş bak. Hepsi para istiyor ama gördüğünüz gibi. Ben bunu bastım. Şu anda artık bana Berserker özelliği kazandırdı. Eğer canım belli bir seviyenin altına düşerse tabii ki de. Bir şey diyeceğim, hemen şuradan gördüğünüz gibi iskeleden çıkıp gelirsiniz buraya, bu adaya. Şöyle sağ çaprazda falan bulunuyor. Bu monkey'in görevini tamamlarsanız size bir on beş otuz arası bir tane banana istiyor, muz istiyor. otuz verirseniz size on k para ile çok güzel miktarda X P veriyor. Eğer gelmeden önce bunu tamamlarsanız direkt olarak kazmada çok önde geçebilirsiniz. Gibi gibi şeyler. Baktığımıza göre siz diyelim Cobalt Pickaxe aldınız veya herhangi bir pickaxe aldınız. Şimdi siz ilk başta geldiğiniz pickaxe'le, o üç bin dolarlık pickaxe'le siz sadece bunları kırabilirsiniz. Mesela şu an ben fazla vuruyorum ama ben de çünkü oyun sonu pickaxe'i gibi bir şey var. Yaklaştım, az kaldı. Bunları falan kırıyorsunuz böyle. Bunları kırdınız diyelim, geliştiniz böyle. Hadi ben şimdi bunları kırayım. Böyle vuruyorum, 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 kırıyorum. Hatta ben biraz kasılayım geleyim bak. Ben size şimdi anlatacağım sizden. Bayağı vurun, kasılın böyle. Bayağı şu itemleri toplayın bak. Ben şimdi geliyorum hemen. Ayrıca sizin önünde her kırdığınız core, rock veya herhangi bir ka- şey size X P veriyor. Bu da X P barınızı dolduruyor ve seviye atlamanızı sağlıyor. Bunları kestiğiniz zaman da size X P geliyor. Bunlar sizin seviye atlamanızı sağlıyor. Seviye atladığınızda ne oluyor? Sizin stash kapasiteniz artıyor. Bu da sizin daha fazla materyal taşımanıza neden oluyor ki daha fazla bir yapın yapabilirsiniz. Biraz kasıldım. Bayağı item falan geldi. Peki ben şimdi bu itemleri ne yapacağım? The Forge'a geliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi platinum var. Lapis lazuli, lapisimiz var. Koyduk. Gold'umuz var. Tertemiz. Çok güzel itemler. Bak Colossal Sword'un yükselişine bak. Tabii kötü de biraz. Ne koyak mesela? Bakayım şöyle birazcık. Hmm, şöyle bir titanyum koyacağım, yapacak bir şey yok. Normalde siz bundan daha fazlasını koymanız gerekiyor. Mesela toplam burada kırk beş elli falan arası bir şey olması gerekiyor. Ben yapamadım. Burası yetmiş altmış yedi civarı bir şey olacak. Forge'ladım ben. Burada sizin hızlı bir şekilde size gösterdiklerimi yapacaksınız. Bak şu bak. Basılı tutuyor, basılı tutuyorsunuz. Böyle böyle yapıyorsunuz kolayca. Bu kadar. Hızlıca, hızlı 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 şöyle yapıyorsunuz. Sonrasında sizde böyle bir yer açacak. Şimdi burada bir şey olacak. Lav dökeceksiniz ki yapabilirsiniz kılıcınızı. Aynen. Geliyor.
Bak şimdi kılıçı kötü oldu. Ya da harbi güzel oldu böyle. Bakacağız şimdi. Kılıcın görünüşünden anlayabilirsiniz bak şimdi bu Great Sword böyle heavy, colossal, bayağı büyük büyük bir sword geldi bayağı. Açtım. Great Sword dümdüz. Bu en az iki buçuk K falan var değeri. Çok net. Veya bir buçuk K arası bir şey olması. Benim gibi yapmayın bu arada. Böyle perfect'le bak şu ortayı yeşili tutturun bak. Yeşil yanıyor bak. Hop yeşil yanında bas. Yeşil yanında bas. Yeşil yanında bas. Bak bu olaya bak. Bu kadar. Sonra tertemiz. Mükemmel masterwork alırsınız. Çok güzel. Aynen öyle. Çok güzel. Bu kadar. Ben bok gibi yaptım ama olsun yani, sıkıntı yok. Kötü yaptım. otuz beş damage, bin beş yüz para. Bak az kasıldım, hiçbir şey yapmadım neredeyse. Öylesine girdim çıktım mağaradan. Ve bin beş yüz dolar aldım. Ben şimdi gittim. Arkadan geldim buraya. Geldim bunu satış sattım böyle. Sattım. bin beş yüz para hop geldi cebime. Tertemiz. Bu kadar. Sizin tek yapmanız gereken bu ve şu solda sizden aldığınız görevleri yapmanız falan. Ayrıca siz burada titanyum muydu? Yok. Uranyumda siz bazalt veinlere, bazalt damarlarına vurabilmeye başlıyorsunuz. Mitril'de hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hala aynı ama daha fazla vuruyorsunuz. Mesela seksen, altmış arasında fark yok pek fazla. Luck boost'una bakayım. Luck boost'u az artıyor. Zaten Uranyum boost'u artmıyor. Sonrasında Mitril'den sonra geçiş yapabileceğiniz iki tane pickaxe var. Ya Lightite hemen şurada duran ya da şimdi ekrana getirdiğim Arcane, böyle nasıl anlatsam yüz on beş mine power olan, yüzde elli luck boost'u olan, üç tane rune slot'u olan dehşet bir şey. Bir de yüzde on mining speed'i de var, onu unuttum bu arada, pardon. Bence Arcane alın. Bazıları Lightite diyor, bazıları Arcane diyor ama ben Arcane kullanıyorum. Levelimizden burada yazıyor. Bu arada legit. Şöyle saatimi de göstereyim. otuz dokuz saatte yüz seviye oldum. Para, para nereden geldi diyeceksiniz. Ben oyunun başından beri essence'leri satmıyordum. yüz elli k bir anda oradan para geldi. Harbi sağlam para geldi oradan bana. Oradan parayı topladım bir şekilde. Şimdi sonrasında Arcane Pickaxe aldıktan sonra veya Lightite aldıktan sonra ne yapacağım diyorsanız. Geldiğiniz mağaraya üç tane dört tane giriş var. Sağdan, en sağdan ilerliyorsunuz adam işte gittiği yerden. Oradan değil tabii ki de. Sağdan gidir, girdiniz böyle. Burada bir abla var Amber diye. Bundan görev aldınız. Ben bunu tamamladım. Bunu sakın almayın. Magma Pickaxe baya kötü çünkü. Buradan adam bak kırıyor bizim için, sağ olsun, çok iyi birisi, çok iyi birisi. Bunları da almayın bak. Bunlar çok tehlikeli adamlar mesela. Siz buraya yeni geldiniz ya. Vurayım hemen. Sıkıntı elemanlar. Sizin burada amacınız Arcane Lightite'la bu volkanik rock'lara saldırmanız olacak. Zaten Sensei Moro ile Captain Rowan görevleri bunları kesmek ve bunların ordularını almakla ilgili olacak diye düşünüyorum sizin için. Bunları tamamlayın. Bunların görevlerini yapın. Bunların ordularıyla daha güzel şeyler yapın. Ayrıca Discord sunucumuza gelerek, e, daha iyi şeyler öğrenebilirsin. Mesela en iyi katanayı nasıl yaparım, en iyi zırhı nasıl yapabilirim falan. Hepsi var. Wiki var, nasıl calculator falan sistem var. Her şey var yani. Orayı indirim. Sevmezseniz zaten çıkarsınız. Hiç sıkıntı yok. Kafanıza göre takılın.
Şimdi benim anlatacağım bu kadar. Daha aklıma bir şey gelmedi. Bir de Angel bayağı iyi ırk, iyi ırk mining için. Onu kullanın bence. Çıkarabilirsiniz tabi. Demon için de P V E için güzel. Bu arada oyuna guild'ler gelecek. Ne bileyim, klan işte. Biz T R Forge Guild'ı açacağız umarım inşallah. Oraya ben de gireceğim. Veya seksen level üstü kişiler alacağım diye düşünüyorum. doksan level üstü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmında Discord var. Bayağı eğleniyoruz falan, güzel yer işte. Full Türk falan var. Topluluk T R Forge. Forge topluluğu direkt. Güzel yer ya.